Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Paraf Yayınları'nın 25'li AYT denemesindeki 5. deneme çözümleriyle karşınızdayım. İsterseniz ilk sorudan hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi bu iki süksesyon çeşidinde hangilerine ortak olarak rastlanır? Süksesyon neydi arkadaşlar? Öncelikle doğal tahribat geçirmiş veya arkadaşlar kayaçların toprak üzerindeki faaliyet değişikliğiyle beraber ortam değişmesine bağlı olacak şekilde baskın türlerin yer değişme sürecine biz süksesyon diyorduk ve birincil ve ikincil süksesyon olmak üzere iki farklı şekilde gerçekleşirdi. Birincil süksesyon dediğimiz özellikler arkadaşlar bu kayaçlı yapıların toprağa dönüşmesiyle birlikte yeni canlıların oluşmasına ve o canlıların ise o ortamda baskın tür olmasına olanak tanırdı. O yüzden bu iki süksesyon çeşidinde hangilerine ortak olarak rastlanır dediğinde kayaların toprağa dönüşmesi ikincil süksesyonda değil arkadaşlar, birincil süksesyonda olur. O yüzden bir ortak olmadı arkadaşlar. Baskın türün değişmesi, evet birinci süksesyonda ortamın ilk yerlileri baskın tür olurken ikinci süksesyonda ise bu ilk baskın türler yerini başka bir baskın türe devredebilirler arkadaşlar ki iki süksesyonda da ortak özellik olabilir bu. Yosunların yerini tek yıllık otsu bitkilerin alması. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bitkilerde şöyle bir sıralama vardı. Hani bildiğiniz gibi işte yosunlar, fundalıklar, otlar, çalılar ve ağaçlar. Şimdi fundalık alanlar arkadaşlar dan önce yosunlar bildiğiniz gibi birinci süksesyonda görülüyordu. İkinci süksesyonda ise bunlar yosun, ot, işte çalı, ağaç şeklinde özelleşebilirlerdi. Bu da ikinci süksesyonda gerçekleşir arkadaşlar. Birinci süksesyonda böyle bir durum görülmez. O yüzden sorumuzun doğru cevabı bakın B şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. İkinci soruya baktığımızda arkadaşlar mutfakta salata yaparken kazara parmağını kesen bir aşçının, senaryo çok güzel bakın, parmağı kanamaya başlamış ve kanama uzunca bir süre devam etmiştir. Kanamanın uzun süre devam etmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir? Tam bir pıhtılaşma mekanizması sorusu arkadaşlar. Pıhtılaşma mekanizmasındaki süreç nasıldı? Bizim başlangıçta bir trombosit hücrelerimiz var. Yani kan pulcukları. Bu trombositler arkadaşlar öncül tromboblastin. Biraz detaylı anlatacağım arkadaşlar. Tromboblastinlere dönüşüyordu. Bu tromboblastinler protrombinlere, bu protrombinler trombine, trombinler arkadaşlar fibrinojen, Sonra arkadaşlar şöyle fibrin ve pıhtı şeklinde kanayan bölgenin kapatılması sürecindeki rol oynayan elemanlar olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi protrombinleri trombinlere ve trombin de burada fibrinojeni fibrine dönüştürmek için bir arkadaşlar enzim görevi gördüğünü biliyoruz. Burada kalsiyum ve K vitaminleri gibi önemli mineral ve vitaminlerin de olduğunu biliyorum. Şimdi şıklara baktığımda arkadaşlar nasıl bir şey bulmam lazım? Kan plazmasında düşük miktarda antikor. Antikor bulunmasının pıhtılaşma faktörüyle bir alakası yok. Kanında yeterli alyuvar bulunmaması, bunda da aynı şekilde. Kan pH'ın normalden daha düşük olması, pH'la da bir alakası yok. Kanındaki akyuvar sayısının normalden fazla olması, akyuvar arkadaşlar antikorla bağlantılıdır ki bununla da bir alakası yok. Kanındaki fibrinojen miktarının düşük olması. Arkadaşlar fibrinojen miktarının düşüklüğü trombin, kalsiyum, K vitamini gibi ölçeklerle paraleldir. O yüzden fibrinojen düşükse fibrin oluşmayacaktır ve fibrin oluşmayacağı içinse arkadaşlar pıhtı tıkacı da meydana gelmeyecektir. O yüzden sebep bu olabilir. Sorumuzun doğru cevabı güzel bir senaryo E şıkkı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Üçüncü soruya bakıyoruz. Şimdi üçüncü soruya baktığımızda spermlerin olgunlaştığı, hareket ve yumurtayı dölleme özelliği kazandığı erkek üreme sistemi bölümü aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle bir sıralama var bildiğimiz gibi arkadaşlar. Erkeklerdeki testis bölümünde seminifer tüpçüklerde meydana geliyor. Seminifer tüpçüklerden sonra kısa süreliğine beslendiği Sertoli, asıl olgunlaştığı bölge dediğimiz arkadaşlar epididymis burada yaklaşık 20 gün kalıyordu. Baş kısmı, kuyruk kısmı ve boyun kısmı iyice özelleşip yumurtayı dölleyebilecek aktif sperm epididimiste meydana geliyordu. Epididimisten sonra vaz deferansta depolanıyordu arkadaşlar ve şu üretra kısmıyla penisle dışarıya atılıyordu. Bize de neyi soruyor? Hareket ve yumurta dölleme özelliğini kazandığı yer epididymis olduğu için sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar B şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Dikkat. Ha bir de bildiğiniz gibi arkadaşlar Leydig hücreleri vardı. Leydig hücreleri de erkeklerde testosteron hormonunun üretilmesini sağlayarak hem sperm kalitesini hem de erkeklerdeki ikincil cinsiyet karakterinin açığa çıkmasını sağlardı. Şu soruyu şöyle biraz daha güzel alalım. Evet. Şimdi arkadaşlar sinir hücrelerinde dördüncü soru bir sinir sistemi sorusu. Hücre gövdesinde üretilen nörotransmitter maddeler impulsların bir nörondan başka bir nörona aktarabilmesini sağlar. Aşağıda bu yapılardan biri şematize edilmiş ve bazı bölümler numaralandırılarak gösterildiğine göre demiş arkadaşlar. İmpulsun aktarılması sırasında nörotransmitter maddelerin numaralı yapılarda bulunma sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi bildiğimiz gibi arkadaşlar bu nörotransmitter maddeler nerelerin içerisinde bulunuyor? Sinaptik keselerin içerisinde bulunuyor. Bu sinaptik keseler uyarılar geldiği esnadaki arkadaşlar kalsiyum geçişiyle birlikte sinaptik keseler uyarılıyor. Sinaptik keselerin uyarılmasıyla birlikte egzositoz olayıyla arkadaşlar sinaptik boşluğa dökülüyor.
Dökülmesi arkadaşlar egzositoz. Bakın sinaps boşluğunda yayılması ise difüzyondur. Sonra ilgili ya tepki organı ya da bir sinirden başka bir sinire geçecekse arkadaşlar değişkenlik gösterebilir. Mesela duyudan araya ya da aradan motoradır ya da motor nöronun akson ucudur. Motor nöronun akson ucu olduğu için tepki organına gider. Reseptöre bağlanır ve en sonunda da arkadaşlar uyarı o sinirden öteki yapıya geçiş gösterir. Sıralamamız 2, 3, 1 şeklinde, yani D şıkkı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Dikkat. Beşinci soru çok güzel bir soru arkadaşlar. Burada soruyu soran kişi öğrencinin bilgilerini sorgulamasını istiyor. Bakalım nasıl bir soruymuş bu beşinci soru. Kan şekerinin düzenlenmesi aşağıdakilerden hangisine örnektir diyor. Yemekten sonra kana geçen glikoz molekülleri kan şekerini yükseltir. Doğru. Kan şekerinin yükselmesi pankreası insülin salgılamak üzere uyarır ve insülin çeşitli hücrelerin kandaki şekeri alarak depolanmasını, solunumda kullanılmasını ve kan şekerinin düşmesini sağlar. Şimdi ben bu mekanizmayı okuduğumda arkadaşlar şıklarda iki tane çarpıcı şey var. Şimdi negatif ve pozitif geri bildirimler ve ayar noktasının düzenlenmesi. Şimdi arkadaşlar ayar noktasının düzenlenmesi nasıl olur? Ayar noktasının düzenlenmesi arkadaşlar antagonist hormonların çalışmasıyla olur. Mesela kandan kemiğe kalsiyum geçişi ya da kemikten kana kalsiyum geçişine sebep olan arkadaşlar kalsitonin paratormon ya da insülin glikagon ikilisi arkadaşlar ayar noktası kandır. Kandaki şeker miktarının yükselmesi ya da düzenlenmesiyle insülin ve glikagon bildiğiniz gibi ayar noktasının düzenlenmesine antagonist etki yaratır. Ama sorumuza dikkat edin arkadaşlar. Burada sadece insülin üzerinden bir senaryo yaratılmış ve insülin üzerinden bir senaryo yaratıldığı için kandaki şeker durumuna göre insülin nasıl çalışıyor ve şeker düzenlendikten sonra insüline ne olura bakıyoruz. Bak, kan şekeri yükselmiş. Arkadaşlar kan şekeri yükseldiği için pankreasın beta hücreleri uyarılmış. Beta hücrelerin uyarılmasıyla insülin miktarı artmış. İnsülin miktarının artışına bağlı olarak arkadaşlar kandaki şekerler doku ve organ hücrelerinin içerisine girmiş ve kandaki şeker oranı düzenlenmiş. Kandaki şeker oranı düzenlendiği gibi arkadaşlar insülin miktarı daha sonra azalarak kan şekerinin dengede kalınmasını sağlamış. Yani başlangıçta artan insülin sonradan azalacağı için kan şekeri dengelendiği için negatif feedback örneği oluşturmuş. Bu soruda soruyu soran kişi neyi ölçmek istemiş biliyor musunuz arkadaşlar? Siz antagonistlikle feedback'i birbirine karıştırıyor musunuz?
Eğer antagonistlik olsaydı insülin glikagon arasındaki ilişkiye göre soruyu çözmem lazımdı. Ama burada kan şekerinin insülini uyarması ve kan şekeri dengelendikten sonra insülinin düşerek negatif feedback'te düzenlendiğini biliyor musunu kavramak istemiş arkadaşlar. Bakın şöyle yıldızlı bir soru olarak koyuyorum. Belki çok uzattım ama antagonistlikle feedback'i karıştırmayınız. İnsülin glikagon ya da kalsitonin paratormon birbirinin antagonistidir. Ama böyle bir durumda kan şekeri ile insülin arasındaki durumda yine bir feedback mekanizmasına örnektir arkadaşlar. Altıncı soruyla devam ediyorum. Şöyle soruyu biraz daha küçültmemiz lazım ekranımıza alabilmemiz için. Evet arkadaşlar. Şimdi grafikteki insanlarda şu yeni doğan çocukların doğum ağırlıkları ve doğum ve ölüm oranları arasındaki ilişkiyi göstermiş arkadaşlar. Şimdi bu ilişkiye baktığımızda hangi yorumlar yapılabilir demiş. Düşük yerler, yüksek yerler, hafiften ağır, yani çocuğun hafif, orta ve ağır durumuna göre doğum oranlarındaki kaliteler ve ölüm oranındaki yani mortalite durumundaki artış veya azalışları görüyorum. Grafiğe bakacağım arkadaşlar. Bakın hiçbir şey yapmıyorum. İnsanlarda doğal seçilim yüksek doğum ağırlığına sahip bireylerin lehine ilerlediğinden zamanla obez bireylerin sayısında artış olması beklenir. Arkadaşlar ağır bebekler dünyaya gelmeye başlayınca ölüm oranlarında artış meydana geliyor. Bak ben bunu görüyorum arkadaşlar. O yüzden ağır bebeklerin lehine değil ağır bebeklerin aleyhine sonuçlanıyor bu durum. O yüzden bir numaralı ifadem hatalıdır. Ortalama ağırlığa bak. Ortalama ağırlığa sahip bebeklerin hayatta kalma ihtimalinin yüksek olması popülasyondaki ağırlıkla ilgili varyasyonu yani çeşitliliği azaltıcı yönde etki yapar. Arkadaşlar çok müthiş bir cümle olmuş bu. Niye? Çünkü orta ağırlıkta doğacak olan çocuklar hafif ve ağır olanlar gördüğünüz gibi bakın ölüm oranları artış gösteriyor. Bu da bildiğiniz gibi varyasyonda genellikle orta ağırlıklı bebeklerin olacağını gösterir ki hafifler ve ağırlar için ortamda yaşam ihtimalinin az olacağı ve varyasyon çeşitliliğinin ise azalacağı anlamına gelir ki 2 numaralı bilgimiz o yüzden doğrudur. İnsanlarda doğum ağırlığı ile bu bebeklerin hayatta kalma oranı arasında ters orantılı bir ilişki vardır. Hayır arkadaşlar, ağırlaşmaya başladığımızda yine görüyor musunuz? Ağır olan bebeklerin ölüm oranı da artış gösteriyor. Hafif olan bebeklerin de ölüm oranlarında artış gösteriyor. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. 7. soruya bakıyorum arkadaşlar. Trigliseritlerle nötral yağlarla ilgili bir soru olmuş. Yağ dokuda depolanmış durumda bir trigliserit molekülünün enerji elde edilmesi hücresel solunuma bağlanmış. Hangisi gerçekleşmez diyor. Trigliseritlerin sindirimle yapı birimlerine ayrılması. Çünkü trigliseritleri doğrudan hücresel solunumda kullanamayız arkadaşlar. Önce 3 yağ asidi artı 1 gliserole, yağ asitlerini bildiğiniz gibi asetil KoA'dan, gliserolleri ise glikolizin orta yolundan kullanabiliriz.
Yağ asitlerinin parçalanmasıyla asetil KoA elde edilir. Zaten yağ asitleri arkadaşlar Krebs döngüsünün asetil KoA kısmından girer. NADH ve FADH2 moleküllerinin elde edilmesi. NAD ve FAD ortamda şu anda serbest koenzimlerdir arkadaşlar. Yağ asitleri ve gliserolden açığa çıkacak olan hidrojenlerle bunlar indirgenecektir ve bu moleküller elde edilecektir. Krebs döngüsü tepkimelerinde karbondioksit açığa çıkması. Arkadaşlar Krebs'ten açığa çıkacak olan karbondioksit bildiğiniz gibi SDF düzeyinde başlayacak olan ATP'nin üretilmesiyle birlikte gerçekleşen karbondioksit çıkışıdır. Neden? Çünkü 2 moleküllü bildiğiniz gibi asetil koenzima 4 moleküllü oksaloasetik asitle birleşince 6 karbonlu sitrik asit döngüsü 6'dan 5'e 5'ten 4'e şeklinde 2 molekül düzeyde toplamda arkadaşlar 4 molekül karbondioksit çıkacağını biliyoruz. Asetil KoA'nın piruvata dönüştürülmesi. Arkadaşlar bu tepkimede asetil KoA'lar piruvata dönüşmez. Neyle neyi karıştırmayacağız? Ters glikoliz yolunda laktik asit açığa çıktığında dinlenme esnasındaki laktik asitler piruvata, piruvatlar glikoza. Bu glikoz bu fazlaysa kaslarda glikojen şeklinde depolanmayla bunu birbirine karıştırmayacağız. Asetil KoA piruvata dönüşmez. Hatta yağlar fazla miktarda hücresel solunumda kullanılırsa arkadaşlar keton cisimcikleri açığa çıkar ve bu keton cisimcikleri de idrarda kötü koku, hatta ağızda kötü kokulara sebep olabilir arkadaşlar. Ek bilgimize dikkat. 8. soruya baktığımızda bir grafik verilmiş bize. Buna göre özel hazırlanmış bir besi yerinde bakteri popülasyonunun büyüme eğrisi hangisindeki gibi olur diyor. Nasıl bir özel besi yeriymiş bu? Böyle bir ortamda bakteri popülasyonu giderek artan bir hızla büyür. Sorunun içinde aslında cevabı vermiş arkadaşlar. Özel besiyerleri bakterilere hazırlandığında giderek artan bir hızla büyüyor. Peki özel besiyerin içerisinde neler olabiliyor? Arkadaşlar bütün besin ihtiyaçlarını bütün dönemlerde karşılayabilecek olan besiyerlerdir bunlar. Adam glikoz koymuştur. Glikoz bittiğinde arkadaşlar sükrozu sindirecek, açığa glikozu tekrar kullanabilecek ya da işte ne bileyim laktozu falan koymuştur. Sindirdiğinde gene glikoz açığa çıkacaktır. Sürekli sürekli kullanacaktır. Grafiğimiz sorunun cevabının içerisinde gizlidir. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. Çünkü giderek artan bir hızla dediği için böyle bir grafik E şıkkındadır. Dokuzuncu soruya baktığımızda arkadaşlar protein sentezi ile ilgili olarak yapılan aşağıdaki açıklamalardan hangileri doğrudur demiş. Protein sentezi sadece endoplazmik retikuluma bağlı ribozomlar tarafından gerçekleştirilir. Hayır. Neden? Çünkü kloroplastın da kendine ait neyi var? Ribozomu var. Mitokondrinin de kendine ait ribozomu var. O yüzden mitokondri, kloroplast, sitoplazmadaki serbest ribozom ve granüllü endoplazmik retikulumlarda gerçekleşebilir. 4 yeri örnek verdim ki bir hatalı. Şöyle yapalım. tRNA molekülleri protein sentezi boyunca ribozomlara amino asit taşır.
Çok güzel. Doğru cevap. Çünkü yonca yaprağı şeklinde şöyle şu şekilde, tabii tam böyle değil de arkadaşlar, bildiğimiz şu tRNA antikodon bölgesiyle şu mRNA bölgesindeki kodonu kendine okur. Sallıyorum arkadaşlar. Burada AUG mi var? Başlatıcı kodon. Burası ne olur? Urasil, adenin, sitozin olur. UAS'ye göre uygun amino asitleri nereye getirir? mRNA'nın bu küçük alt ünite bölgesine getirir. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Bir kodon birden fazla amino asidi şifreleyebilir. Hayır. Bir kodon sadece bir amino asidi şifreleyebilir ama bir amino asidin birden fazla kodonla şifrelenebilir. Bir amino asit birden fazla kodon tarafından şifrelenemez. Hayır. Bir amino asit birden fazla, metiyonin dışında geriye kalan 19 tane amino asitin birden fazla neyi vardır arkadaşlar? Kodonu vardır. Bazı tRNA'lar ribozoma aynı anda iki amino asit taşıyabilir. Böyle bir durum söz konusu değildir. tRNA'lar mRNA'da okudukları genetik üçlü şifreye göre antikodon olarak mRNA'ya getirecektir. Bu da yanlıştır. 10. soru çok <laughs> enteresan bir soru olmuş arkadaşlar. Bize 1997 yılındaki ilk kez yapay olarak üretilen insan organı hangisidir diye sorulmuş. Hani tabii pek tam bir şey sorusu değil bu. Yani ÖSYM tarafından değil de öğrenciyi heyecanlandırabilecek, aa böyle bir şey mi yapılmış diye sorulan bir sorudur. O yüzden hani sakın aklınız şeye gitmesin. Yani bu deneme şey müfredata uygun değil galiba, baksanıza falan filan. Sakın arkadaşlar, bak şimdiden söylüyorum. Sorular cillop gibi, müthiş sorular. Öyle bir tane öğrenciyi heyecanlandırılacak soru koyuldu diye bak işte parafta böyleymiş işte böyle falan. Sakın böyle yorumlar istemiyorum arkadaşlar. Şu zamana kadar çözdüğüm 9 soruya bir bakın. Yani arkadaşlar gerçekten müthiş sorular. Fizyolojik görevini tam olarak yerine getiremeyen, hayati organların yerine mekanik malzemelerden tasarlanan doku mühendisliği üretilen organlara yapay organ denilmektedir. Ha, işin mantığı şöyle. 97 yılında sizce nasıl bir organı ilk kez yapay olarak üretme ihtiyacı duymuşlardır? Mitoz yeteneği yüksek ve başarma şansı daha yüksek olan bir organizmanın içerisindeki bir organı ne yapmak istemişlerdir? Yapay olarak üretmek istemişlerdir. Burada sorumuzun doğru cevabı deridir arkadaşlar. Yani göz, böbrek, kalp, karaciğer, bunların belki bazıları kendini yenileyebilme özelliğine sahiptir ama derinin sık sık kendini yenileyebilecek epitelyal hücreleri olduğunu ve bu hücrelerin de arkadaşlar kendilerini sıkça yenilediklerini bildikleri için deriyi yaparsak eğer daha başarılı bir sonuç alır demişlerdir 97 yılındaki. Burada da başarılı olmuşlardır zaten arkadaşlar. Ama dediğim gibi hani denemeye şey yapmayalım arkadaşlar. Çok güzel sorular var bak. 11. soruya geliyorum mesela arkadaşlar. Belirli bir molekülün küçük bir yapısı şematize edilmiş. Yani bu molekül dediği arkadaşlar DNA tabi.
Nereden anlıyorum? Timin var. Timin gördüm. Yukarıda verilen parçada nükleotitler arasında kaç hidrojen bağı kurulmuş diyor. Hidrojen bağlar adeninle timin arasında ikili, guaninle sitozinler arasında üçlü olduğunu biliyorum arkadaşlar şu şekilde. Toplayınca 6, 8, 10. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar 10 hidrojen bağı olduğunu söyleyebiliriz. Peki ben bir soru daha yazayım içinden arkadaşlar. Mesela fosfodiester bağ sayısı kaçtır? Fosfodiester bağ sayısı da bildiğiniz gibi arkadaşlar tek bir zincir için n-1, çift zincir için n-2'dir bildiğiniz gibi. O yüzden kaç tane görüyorum arkadaşlar bundan? 4, 4, 8 tane nükleotit görüyorum. 8 nükleotit de n-2'den fosfodiester bağ sayısı da 6 olurdu işte arkadaşlar. Mesela soru içinde soru yazıyoruz. Arkadaşlar bir boşaltım sistemi sorusuyla devam ediyoruz. Soruyu biraz daha şöyle küçültmemiz lazım ne yazık ki arkadaşlar. Evet. Şemaya göre yorumlardan hangileri yapılabilir? Şema görmüş olduğunuz gibi böbreklerin en küçük işlevsel birimi olan nefronun ve nefronun kısımlarındaki geri emilim gerçekleşen durumlar var. Kan glomerulus kılcallarından geçerken süzülür ve plazma kısmındaki birçok çözünen nefron kanallarına geçer. Nefron kanalında ilerleyen sıvıdan vücudun ihtiyaç duyduğu maddeler geri emilimle kana geçer. Aşağıdaki bu maddelerden biri olan sodyum iyonlarının geri emilimi emilim olaylarında birlikte gösterilmiştir. Şimdi soruyu biraz daha artık şey yapabilirim. Şöyle arkadaşlar bak. Biraz daha şöyle. Şimdi arkadaşlar soruya baktığımızda sodyum proksimal tüpten %67 geri emilmiş. Henle kulbunun çıkanından %25, distal tüpten %5, idrar toplama kalanlarındansa arkadaşlar %3 geri emilmiş. Buraya bakarak. Şimdi proksimal tüpten geçen süzüntüdeki suyun önemli bir bölümü geri emilir. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ben sodyuma bakarak suyun geri emilimini nasıl bulacağım? Arkadaşlar bildiğiniz gibi sodyum ve klor ikilisi çok iyi bir su tutucusudur. Ben böbrek üstü bezlerinden aldosteron salgıladığımda böbreklerdeki sodyum ve kloru geri emerken potasyumu dışarı atar diyorum ya. Aslında ister istemez aldosteron etkisi ADH'ı da tetikler. Yani sodyum ve klor çok iyi su tutucusu olduğu için aslında bu bölümden ilgili suyun da fazla geri emileceğini bilebilirim. Henle kulbunun inen kolundaki sıvıda sodyum iyonu bulunmaz. Arkadaşlar bu görüntü sodyumların geri emildiği yüzde kısımları arkadaşlar. Henle kulbunun belki inen kolunda sodyum vardır ama geri emilmiyordur arkadaşlar. Bu görüntü buradan çıkartılmaz. Akademik olarak arkadaşlar aslında Henle kulbunun inen kolunda sodyum da görülebilir. Yani buraya dikkat etmemiz lazım. Hani biz müfredatımızda genellikle ne biliyoruz? Henle kulbunun inen kolu arkadaşlar suya karşı geçirgendir. Çıkan koluysa suya karşı geçirgen değildir. Ama burada akademik anlamda arkadaşlar Henle kulbunun ince inen kolu biraz daha geçirimi az olduğu için bak arasındaki büyüklük farkını görüyorsunuz. Burada bu görüntüde sodyum olmayacağı anlamına gelmez. Sodyum vardır da burada geri emilmiyordur arkadaşlar.
Henle kulbunun çıkan kolu sodyum iyonlarına karşı inen kolundan daha geçirgendir. Şemamıza baktığımızda arkadaşlar çıkan kolunun inen kola karşı daha geçirgen olduğunu ve o yüzden de geri emilim sürecinin içerisinde rol aldığını görebiliyorsunuz. İkinci şıkkı koymuşken üçüncü şıktaki doğruluğun üzerinden ikiyi yorumlamanızı istemiş arkadaşlar soruyu yazan kişinin. Ben kendi yerime kendimi o yazan kişiye koyduğumda sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Ha biz genellikle ne biliyorduk ama inen koldan su, çıkan koldan tuz geri emilir. Çıkan kolda suya rastlanmaz, inen kolda sodyuma rastlanmaz diye biliyorduk. Ama burada belki çok ince bir detayı kullanmak istemiştir. İnen kolda sodyum görülebilir arkadaşlar ama çıkan kola kadar nazaran değil. Son sorumuz 13. soru. Şeker hastalığının belirtilerinden biri değildir diyor arkadaşlar. Kişinin sık sık idrara çıkması. Arkadaşlar zaten şeker hastalarındaki genellikle en büyük belirtiler çok sık yemek yemeleri, uykularının geliyor olmaları, çok sık idrara çıkmaları ve çok sık su içmeleridir özellikle. İdrarda şeker bulunması, hani bu şey değil arkadaşlar, yemek yedikten sonra eğer 12 saat içerisinde 12 saat sonra idrar testi yapılıyorsa ve hala şeker bulunuyorsa o sıkıntılıdır. Ama yemeği yediniz, bir anda kan şekeriniz çok yükseldi. Bu kan şekerinde arkadaşlar vücudun düzenlenmesi için o anlığına idrarda şeker rastlanabilir. Bu kişinin şeker hastası olduğu anlamına gelmez. Ama sen yemeğini yemişsindir. Yemeğini yedikten sonra bir şey yemeyip 12 saat sonra idrar testinde arkadaşlar glikoz çıkıyorsa bu böbreklerdeki damarların arkadaşlar olabildiğince geçirgenliğinin arttığı anlamına gelir ki bu da şeker hastası teşhisinin koyulmasında çok önemli bir bulgudur. Hastanın sık sık su içmesi, çok sık yemek yemesi, yine uyuklaması falan. Kan basıncının düşük olması. Arkadaşlar şeker hastalarında genelde zaten tansiyon yüksekliği de olur. Neden? Çünkü kanda şeker olduğunda arkadaşlar kan ozmotik basıncını yükseltiyor. Kan ozmotik basıncının yükselmesi demek kana daha çok su çekileceği anlamına gelir ve kan basıncının yükseleceği anlamına gelir bu da. O yüzden tansiyon düşük değil, genellikle hatta tansiyonun yüksek olmasına sebep olur. Kan şekerinin yüksek olması ise zaten en büyük belirtilerinden birisidir arkadaşlar. Evet, 13 tane soruyu bu şekilde çözdük arkadaşlar. Ara ara tekrarlatıcı bilgiler de söyledim. Sorular gerçekten bakın çok güzel arkadaşlar. Lütfen soruları çözerken bana yazacağınız yorumlar da bu güzelliğe bakarak yorum yapın arkadaşlar. Bazı yerlerde küçük şeyler olabilir. Ama arkadaşlar bu da sizi daha iyi düşünebilmeye sevk etmek için hazırlandığını ve beyin jimnastiği yapmanızı istedikleri için böyle sorular yazmış olduklarında düşünün.
Müfredattan öyle fazla sapma mapma yok. Öyle bir bahane istemiyorum arkadaşlar. Özellikle şu 10. soru falan filan. Burada da küçük küçük yani size öğretici bazı bilgiler de denemelerin içerisinde olsun arkadaşlar. Yani o kadar da olur. Yani öğrencinin aklına aa bak 97 yılında ilk falan böyle şeyler olmuş diye. Yani o kadar da olur yani arkadaşlar. Bir dahaki denememizde karşılaşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Biyolojiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.